Merhaba Büyük Samsunspor ailesi. Berna Hanım'la beraber programımızı başlatıyoruz. Berna Hanım,
Merhaba Doğan Bey.
ne oluyor Samsunspor'a?
Samsunspor yani üzmeye üzülüyoruz, çok üzülüyoruz hem de. Yani bize yakışan şey de bu değil ama toparlanacağız inşallah.
İnşallah. Hüseyin Hoca hakkında?
Hüseyin Hoca hakkında eee, yani çok hatası var, hatası yok değil. Bana kalırsa hani bu şimdi taraftar ikiye ayrıldı. Gitmesini isteyenler, istemeyenler. Ben isteyenler tarafına geçtim. Aslında Hüseyin Hoca'yı çok severim. Ama gerçekten bu ligin hocası şu anlık hani kaldırabildiğine ne inanmıyorum. Göremiyoruz çünkü.
Futbolculardaki uyumsuzluk sebebi Hüseyin Hoca olabilir mi? Yoksa transferler geç yapıldı.
Olabilir.
Onu da bir mazeret bulur mu Hüseyin Hocamız?
Bence hepsi bir, ara, bir araya geldi. Zaten transferler geç olduğu için şu anda biraz uyumda sorun yaşıyor olabiliriz.
Berna Hanım, şunu soracağım. Cumartesi günü maç bittikten sonra Hüseyin Hoca şöyle bir açıklama yaptı. Takımımız iyiye gidiyor dedi. Acaba maçı seyrettiniz mi?
Seyrettim.
Ben de seyrettim. Hangi takımdan bahsediyor? Ben onu merak ediyorum.
Bilmiyorum. Acaba iyiye giden şey ne? Yani keşke bize de gösterse biz de bilsek bunu ama iyiye giden bir takım yok şu anda. Gerçekten ben bunu ben göremiyorum ve ya gerçekten şöyle bir şey de var. Şu an Türkiye'ye rezil olma durumu var. Bütün Samsunspor'un taraftarımızın başını kaldırdığı gibi geri öne doğru eğmeye başladı.
Evet. Gündemimizde o da var.
Evet.
Maalesef daha yeni Twitter'da Antepspor'un taraftarları çok rahat bir maç almaya gidiyoruz.
Evet.
Bu bizi üzdü. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şu anda ikimiz de bir taraftarız ve normal şekilde içimizdeki olan her şeyi dışarı aksettiriyoruz.
Evet.
Ama bakıyorum e, takımda iyi gidecek bir şey yok. Uyum yok. Birlik beraberlik yok. beş maç oynamışız. beşini, beşini de kaybetmişiz. Bir puanımız var.
Evet.
Bir maçımız da yağmurdan dolayı iptal oldu ki bana göre iyi ki de iptal oldu.
İyi ki de oldu. Evet.
Yoksa o maçı da kaybederdik. Bir puandayız. Karaları bağlamanın bir anlamı yok.
Evet, önümüze bakmamız gerekiyor.
Ama şurada iki maç alsak takım toparlar mı? Toparlar. Zaten bu ligde üst üste dört beş maç aldı mı aklını alamayacağımız yerlere gideriz. Ama onu başlatamıyoruz. Ki oyun da yok.
Evet, başlatabileceğimiz bir oyun yok şu anda.
Hiçbir şekilde oyun da yok. Peki merak ettiğim bir konu daha var. Değişim şart mı?
Değişim şu durumda şart. Evet.
Kesinlikle hemfikiriz.
Kesinlikle şart. Evet.
Yani başkanımız Hüseyin Hoca'dan yolları ayırmanın zamanı geldi. Bu ligi kaldıramıyor.
Evet.
Ve boşta da birçok hoca var değil mi?
Evet. Boşta birçok hoca var ama bence yani bilmiyorum, benim hissettiğim bu. Hüseyin Hoca gittikten sonra, yani giderse eğer gelecek, yani gelecek hoca bence Avrupa'dan bir hoca olacak gibi hissediyorum. Hani bilmiyorum.
Bence hiç o işlere girmesek daha iyi diyorum. Çünkü bizim Süper Lig'i gerçekten tanıması gereken bir hoca. Avrupa'dan bir hoca getirsen bir dört haftada onun keyfini bekleriz.
Alışma süreci olacak. Evet.
O zaman lig olur. onuncu hafta bizim puan olur. bir puan. E, lig gitti.
Evet.
on bir yıl dört ay bekle. Süper Lig'e çık. Transfer listesinde, transfer sıralamasında yedinci sıradayız. Yani aldığımız oyunculara bakar mısınız? yedinci sıradayız. Puanımız bir.
Bir. Çok kötü.
beş haftada.
Evet.
Ben cumartesi günü akşamı benim için o gece yarıları olmadı. Ben üzüldüm. Telefonumu kapattım. Hüseyin Eroğlu'nun yani kızanlar var, isyan edenler var. Bilmiyorum Berna. Sonumuz ne olacak bilmiyorum.
Yani Hüseyin Hoca bence elinden geleni yaptı. Şöyle, yani bizi istediğimiz yere taşıdı. Evet, zaten taraftar da elinden geleni her zaman fazlasıyla yapıyor ama şu an üstüne, yani, e, Yüksel Başkanımızın üstüne düşen görev şu anda, e, sorunun nereden kaynaklı olduğunu, çünkü gerçekten çok bariz belli bir sorun var ortada. Hani bunun sonucunu bulup bir an önce müdahale etmesi gerekiyor. Çünkü geldiğimiz yer on bir yıl dört ay sonra tekrar geldiğimiz yere doğru gitmeye, yani gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Şu anda taraftarların aklında hep bu var. Tekrar küme düşme korkusu var. Yani bu kadar beş altı hafta sonradan çok erken düşündürdüler bize bunu.
Berna, çocuğum on bir yaşında dört aylık. Çocuğum şampiyonluk gördü. Gördüğü sene kümeye düşme inşallah olmaz ki ben şu anda ona inanmıyorum. Hatta aklımdan bile geçmiyor. Ben futbolculara bir kez daha buradan içtenlikle söylüyorum. Sizlere inanıyoruz. O giydiğiniz şanlı Atatürk'lü formanın lütfen hakkını verin. Bizi bu kadar üzmeye de hakkınız yok.
Evet.
Yani burada pazartesi günü işe geldik beraber. İş yerinde insanların hepsi kafası önde.
Evet.
Yine yenildik, yine yenildik. Sürekli yenildik. Ya şunu diyemiyoruz, farkında mısın? Biz Galatasaray maçında yirmi dakika oynadık ama helal olsun dedik, yüzümüz güldü. Antalya maçını çok rahat alacağız dedik.
Bir tane hatamız var herhalde. Ben bir tane biliyorum.
Ve Antalya bize çok bilendi. Yani taraftarlar arasında çağrıları bu önceki final maçından sonra hani gerçekten çok inanarak çıktılar sahaya. Onların inandığı şeye biz neden inanarak çıkamıyoruz? Yani bunu kimin fişeklemesi gerekiyordu takıma? Ben bunu da bilmiyorum. Hani e, belki görmüşsünüzdür şeyi, paylaşımlarını Antalyaspor'un.
Gördüm. Onları da gördüm.
Evet.
Ama bizim futbolcu kalitemiz, bak şimdi aklıma geldi. Antalyaspor'un e, defans hattında iki oyuncu var. İsimlerini unuttum. E, ikisi de yaş ortalaması otuz dört otuz altı. Bizim onları zorlayacak bir oyuncumuz yok.
Evet.
E, transfer listelerine bakıyoruz. Tra- yaptığımız transferlere bakıyoruz. Aldığımız oyunculara bakıyoruz. Biz kaliteli oyuncu aldık diyoruz. Tayyip'i aldık, Holse'yi aldık, Tırpan'ı aldık. Dimata var, Ercan Kara var. E, defansa gelen, defansta da bu son iki haftadır Drongelen ben çok fazla beğenmiyorum. Bir şeyler olur, nazar mı dedi diyelim.
Yok.
İnşallah üzerimizdeki kara bulutlar bir an önce dağılır.
İnşallah.
Mutlu mesut, sevinçli, güzel günlerimizi yakında göreceğimize inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Hatta bu hafta inşallah Antep maçında o şeytanın bacağını kıracağız. üç puanla devam edeceğiz bundan sonra.
O zaman Antep maçında yirmi beş bin kişi yani minimum.
Evet, evet. Zaten taraftar üstüne düşeni yapacağına ben eminim.
O zaman Cuma günü stadı doldurmak kaydesiyle yirmi beş bin üzerine taraftar bekliyoruz. Cuma günü herkesi stada bekliyoruz. İlk üç puanımızı alacağız. Saygılar. Haftaya pazartesi görüşmek üzere. Güle güle, iyi günler.
İyi günler.